Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda YouTuber biri var. O da tabi tanıyorsunuzdur, üstünde yazıyor. Demir. Hoş geldin de videoya.
Hoş buldum.
Bu sesi bir yerden tanıyorsunuzdur. Demir Kadem. Hatta ben bayağı bir tanıttım. Şimdi hemen ta şuraya, yani sağ alt köşeye ben onun kanalını bırakacağım.
Gel şuna girelim. Yok buna girme, buna girme.
Şimdi de hemen oyuna girelim ve pırpır etmeden yapalım. Kimse girmiyor oyunumuza. Neden? Ha gelin. Gelin.
Yo yo gelmesinler. Tek de olur.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Neyse lan tek gideriz biz de lan. Ne? 6 player need. 6 oyuncu gerekiyormuş en fazla.
E çıktı bu.
Buraya gel buraya. 3 player var.
Hani?
3 oyuncu var burada.
Hani?
Lan bir oldu.
Hani?
Efendim.
Hani nerede? Gel buna girelim.
1, 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Hadi bir kişi. Bir kişi. Bir kişi. Bir kişi. Bir kişi. Hadi. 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 Abi madde abi.
Lan
Bak abi. Abi. Lan abi.
bir gelmesi lazım.
Of. Ah.
Ben çağırmaya gidiyorum. Gelsenize arkadaşım. Bak Barık. Bura bedava bedava, gel gel gir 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 gir.
Lan girin bakın. Bedava gelin please.
Gir gir yavrum gir. Ben buna gireceğim.
Please hadi please. Please please please. Gir gir. Lan gir oraya ne koydum ben.
3, 2, 1, 0.
Gir.
Olmadı. Bir daha girelim.
Lan bu ne lan? Arkadaşlar biz olana kadar videoyu devam ettireceğiz. Şimdi kapatayım ben. Arkadaşlar başladık.
Nerede?
Şu an ben demirimi arıyorum. Demir. Neredesin?
Gel buraya.
Ha burada.
Buradayım.
Bu ne?
Senin koltuğun nere?
Bak uçakta kaybolmayalım. Ha benim yerim burasıymış. Senin nerede?
Benim 12B. Benim 12B.
Hayır.
12. 12B nere?
Nereden bileyim? Arkadaşlar neden Demir'le beni yan yana oturtmadılar oyunda? Valla sinir oldum ha. Valla sinir
12B yok.
oldum.
12B yok.
Arkadaşlar bu
12B yok. Abi.
lan 12B'yi bulamamış. 8D'deyim ben. Abi sen ok işaretini takip etsene. Oraya git.
Ok işareti nerede?
Her yere gir. Dur ben sana bulayım. Kaç B?
12B.
12B.
12B yoktur ya.
Arkadaşlar oyunda hata mı olmuş?
12B.
12B diyor.
12B yok ki arkadaş.
Lan burada ya.
Hani?
12E burada.
Aa, buldum buldum.
12C.
Buldum.
Baksana burada lan.
Buldum.
Lan burada 12B burada.
Buldum. Heh.
Oğlum, ana!
Yerine geç yerine.
Oğlum senin şeyini bulmaktan arkadaş canım %66'ya düştü.
<laughs> 12B.
Evet. Hello passengers.
Hello passengers.
Are now at cruising altitude.
We are first on the... Ben sizin kaptanınızım.
Feel free to get out of your seats and gerisini okuyamadım.
Bedava tatile gidiyorsunuz.
Evet.
Bedava mıymış ya bura?
Şurada oyun konsolları var. Ben de karşımda oynayayım. World Cup.
Hani oynanamıyor mu?
Itmaz Broski. Messi very short.
Gideyim oynayayım.
Ronaldo is God. Neymar is scores. Ne Mbappe. Cristiano and Messi.
Ne oluyor?
Lan lan. Arkadaşlar.
Ne oluyor?
Lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan. Lan. Lan.
Uçak çöküyor uçak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben korkmaya başladım.
Mahir, Mahir. Yerine otur, yerine otur, yerine otur.
Ya arkadaşlar ben oturmayacağım yerime. Ha, kaçın kaçın.
Herkes yatıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oha, biri osurdu.
Lan hayır. Lan. Arkadaşlar. Canavar çıktı. Yo canavara geldi. Oh my god.
Ben bakacağım.
We are going to dead. Olamaz.
Oh my god.
Hepimiz öleceğiz.
Kaçmamız lazım.
Lan lan lan. Arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar küçük küçük yaştakiler sakın izlemesin. Korkabilirsiniz. Hostes bey. Hostes hanım. Hostes hanım. Korkun biraz.
Kapıyı aç, kapıyı.
Lan kanka kapıyı açın. Lan çocuk orada kaldı. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar. Arkadaşlar Demir hayatta kal lütfen. Messi very short.
Hayattayım.
Ronaldo is God.
Daha ölmedik kanka.
Arkadaşlar size günün sorusu Messi mi Ronaldo mu?
Bismillah. Ronaldo.
Valla ben de Ronaldo diyorum ama Messi'ye de saygım var.
Arkamdan geliyor tövbe.
Lan arkadaşlar. Sanki benim sonum geldi. <laughs>
Benim de küçük bir sonum gelmiş olabilir.
Abi.
Anneciğim.
Aman lan.
İkimiz de zıplaya zıplaya kaçıyoruz.
Canavara doğru koşmamışım. Ne? Ne?
Ah. Bitti bitti.
Ah. Arkadaşlar ben sakinleşip geliyorum. Arkadaşlar yine başladık. Ve bize pizza verdiler.
Bay pizza verdiler.
Pizza, pizza, pizza. Ben bitti benim.
Ye ye.
Bitti benim.
<laughs> Benimki de bitti. Ah ne oluyor?
Ben benim. Hello, how are you?
Obama.
Lan pilot değişmiş.
Co-pilot. Ben yerime oturuyorum ya. Kimse umurumda değil.
Ben 12B Demir. Demir sen hangi sınıfsın?
Söylemeyeceğim.
Tamam.
Şimdi yaşımızı söyleyince linçliyorlar.
O ne?
Deprem oluyor.
Lan arkadaşlar deprem oluyor. Arkadaşlar Demir'in profiline bakayım deprem olurken.
Allah!
İyi. İyi.
Profilim nasıl? Peki. Aa, oyun konsolu var.
Avatarına bakıyorum.
Anam! Arabam da açıyor.
Arabam ya.
Bismillah.
Lan lan.
Sonumuz geliyor.
Lan. Oh no.
<coughs>
Göçün arkadaşlar, sonumuz geliyor vallahi.
Ölüyorum.
Ben de bir video çekeyim bari.
Ha. Tamam.
Bunlar ölürken ben de video çekeyim.
Bu ne? Can yeleğini tak. Can yeleğini tak. Can yeleğini tak. Oturma yerinin orada var. Allah bismillah.
Ronaldo is God.
Giydin mi?
He girdim. Boynuma giyiyorum değil mi?
Evet evet.
Türkçenin içinden.
Allah sonumuz gözüküyor.
Arkadaşlar size günün ikinci sorusu.
Bismillah.
Sence Türkçenin içinden geçen YouTuber kim?
Öldüm. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim.
Arkadaşlar uçak düşmüş. Ben halen burada video çekiyorum. Lan senin canın Demir.
Ben öldüm öleceğim.
Valla benim canım daha 60.
Şimdi oraya gideceğiz.
Hayır, yüzerek değil. Ya yüzerek değil. Bunun üzerinde gidiyor zaten.
Bu gidiyor mu?
Ben niye nokta nokta diyorum?
What is the that? No. Ada görüyoruz. Ada
Shark.
görüldü.
Shark ne?
Valla bilmem. Ada görüldü.
Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Sonumuz çok yakın.
Arkadaşlar kaçmalıyız. Köpek balığı geliyor.
Ne haber lan köpek balığı?
Ezik köpek balığı, bizi öldüremeyeceksin. Ben kaptanları şaka yaptım. Kaptanları Demir'le ben. Ve şu an adaya doğru gidiyoruz. Saçma sapan. Benim canım 52 oldu.
Benim 21.
Lan Demir öldü, öleceksin ha. Video çekemeden öleceksin valla.
Lan.
Demir sen neden kendi hesabına video çekmenin burada şimdi?
Bilmem. Vay, bu büyük bir adam. Ben seni burada kaybederim.
Arkadaşlar biz burada yaşarız vallahi ha.
Ben burada seni kaybederim. Ne oldu Baby Shark?
Baby Shark.
Ne oldu, dönemiyor mu?
Ben dağın en tepesindeyim.
Ağla.
Aa ben diyorum. What we madde okuyamadım tam. Ben bir şey buldum burada.
Çocuk dağın üzerine çıkmış.
Lan ben bir şey buldum burada.
Niye dağın üzerindesin?
Öyle.
Ne yapıyorsun? Ana. Aa, elma. Bu ne?
Nereden bileyim? Aa kafes.
Ne kafes?
Kafes buldum.
Buna beni soksanıza. Aa.
Right.
Right.
We find food, right thing and blue.
Ben aşağı iniyorum. Ben aşağı iniyorum. Ben aşağı iniyorum ya.
Ben çok bilgiliymişim lan.
Umurum.
Her şeyi ben söylüyorum neredeyse.
Mükemmelsin mükemmel.
From forest.
Ormanda yiyecek bir şeyler bul. Kesinlikle elma yemeliyiz. 21 canım var. Elma yiyerek canım ben yemeyeceğim. Zehirli falan olabilir.
Arkadaşlar.
Zehirli olabilir, Yeme.
Şunu. Don't eat the apples. Bir çocuk öyle diyor. Ben de why diyeyim.
Bence de yememeliyiz.
Neden?
Bence de yememeliyiz.
Please. Why? Why? Why dedim. Neden dedim.
Bence de yememeliyiz. Zehirli olabilir.
Şu an chat'e why yazdım.
Wait.
Acaba ne denilecek?
Ay. Umurumda bile değil, ben yedim.
Çocuk. Ha, kız. Neden? Ama bence de haklı.
Biz nereye?
Çünkü normalde bu story oyunlarında yediğimiz şeyler zehirli olabiliyor.
Bu ne? Ne hakkında konuş. Ne konuşalım?
Monster.
Gel seninle konuşalım. Gel.
Evet, ne hakkında konuş?
Şimdi bu canavar kesinlikle bizim...
Lan hayır. Apple'ları yemeyin.
Hayır bak. Canavar kesinlikle bizim peşimizde.
Bence de. Scary yazacağım.
Bence birazdan yer.
Korkuyorum. Neyse yazmayayım arkadaşlar.
Oha, çocuk bug yaparak girmiş. Ben de gireceğim.
Gangs.
Gang.
Lan.
Yağmur yağıyor. Oh no. Oh no.
Gangs. Öldüm.
Oh no.
Vallahi ölüyorum. Arkadaşlar buraya kadar geldik.
Sonunda girdim.
Ölmeyelim. Lan Demir.
Ben öldüm, öleceğim.
Demir arkadaşlar öldü, ölecek vallahi.
Ama
Video yetişmeyecek.
benim 10 sağlığım var. Sağlığım 10.
What the? Benim 38 28 fazlayım ama inşallah ölmezsin.
Ben çok korkuyorum. Ben burada kalacağım. Bana ne?
Oğlum bir şey diyeceğim. Burada uyumak güzeldir ha.
Ben yardım kiti alacağım ya.
Gerçekte burada uyusam ben kabul ederim.
Obama. Blok skorlar.
Lan.
El feneri falan var. Şemsiye var.
Kankslar nereye geldik? Let's get out. Hadi bakalım. Ben parkurda ustayım.
Hayır. Ben parkurda çok kötüyüm.
Allah'ım inşallah ölmezsin. Demir ölme. Ben parkur ustasıyım. Ben parkur ustasıyım valla.
Çok korkunç.
Ölmem bence. Bir de parkur ustasıyım diyorum. Sonra ölüyorum. Ne? Takipçiler ne gülermiş.
Yeniden canlanamaz.
Arkadaşlar. Gülüyorsanız gülün lan.
Ağlıyor musun?
Gülüyorsanız gülün lan.
Ağlıyor musun? Ben kazandım.
Arkadaşlar 2 dakika ben ağlayıp geliyorum.
Beni izle. Beni izle beni.
Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İzleniyor mu?
Hayır, beni izlesin arkadaşlar.
İzleniyor mu?
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Belki takipçiler sıkılır diye. Evet arkadaşlar. Biliyorum çok komik oldu. Ben parkur ustasıyım derim ve öldüm çünkü kamera açım kötüydü. Neyse bir gün bugün de video sonuna geldik. İlk defa Demir'le video çekiyorum ve hepinize görüşürüz.
Görüşmeyiz.
Bye bye.
İyi mi?